Bugün Söğüt'e gitmek için yola çıkıyoruz. Deniz Yıldızı Butik Otel'in muhteşem Söğüt manzarası bizi karşılıyor. Otelde yapılan kahvaltıda verilen her şey kendi bahçelerinden topluyorlar. Gecesi, gündüzü ayrı güzel. Yemeklerine doyum olmuyor. Tertemiz ve mükemmel bir hizmet var. Her şeyin tadına varmak için iki gün boyunca telefonu elime bile almadım. Gelelim asıl konumuza. Hala bu otomobil fiyatlarındaki indirimleri yeterli görmesem de en ucuz sıfır maalesef manuel beş tane araç sıralayacağım sizlere. Birincisi en çok indirim olan Fiat Egea Easy bir dört Fire doksan beş beygir güce sahip. İkincisi Hyundai i yirmi bir nokta iki seksen dört beygir. Üçüncüsü Opel Corsa bir nokta iki yetmiş beş beygir güce sahip. Dördüncüsü Citroen C üç bir nokta iki PureTech seksen üç beygir güce sahip. Beşincisi Renault Clio bir sıfır altmış beş beygir. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Geldik bugünün dizelerine. Şimdi bana biraz çam havası lazım. Biraz yeşil, biraz mavi. Bir semaverde odun ateşinde demlenmiş çay, en çok da huzur.